Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fındıklı damla çikolata kurabiyeler yapacağız. Bu kurabiyemizin diğer kurabiyelerden tek farkı ununu önceden 190 derecede 15 dakika boyunca kavuruyor olmamız. Ben ilk önce unumu fırınıma atacağım ve 15 dakika boyunca kavuracağım. Kurabiyemiz için 2,5 su bardağı unumuz var. Onu da belirteyim ben size. Unumuzu fırın tepsimize alıyoruz. Ve 15 dakika boyunca 190 derecede kavuruyoruz. Unumuz fırınımızda kavrulurken diğer malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağından bir parmak az şeker, 200 gram tereyağı veyahut da margarin, 1 paket bitter damla çikolata, 1 kase iri çekilmiş fındık, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı tuz ve 2 adet de yumurtamız var. Erittiğimiz margarinimizi ve şekerimizi iyice karıştırıyoruz. Karışımımızın içine yumurtalarımızı tek tek ekliyoruz.
Yumurtalarımızı da ekledikten sonra kabartma tozumuzu, vanilyamızı ve tuzumuzu da ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Karışımımızın içine kavurduğumuz unumuzu da ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Ve son olarak da karışımımıza fındıklarımızı ve damla çikolatamızı ekliyoruz. Buzdolabında yarım saat boyunca dinlendirdiğimiz kurabiye hamurumuz hazır arkadaşlar. Damla çikolatalarımız şu şekilde eriyebilir. Çünkü unumuzu önceden kızarttığımız için ve biraz da sıcak olduğu için damla çikolataları eritebilir. Çok önemli değil. Hamurumuzdan şu şekilde bir avucumuza sığacak şekilde bir parça koparıyoruz ve çok fazla sıkmadan tepsimize diziyoruz. Kurabiyelerimizi 190 derecede 12 dakika boyunca pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar.
Evet, kızım mutfaktaydı. Ne bunun adı anne?
Damla çikolatalı fındıklı kurabiye ismini de unuttum gerçi. Bu biraz daha değişik. Bunun yapılışını annem hiç görmedi nasıl yaptığımı.
Evet.
Bu malzemeleri biraz daha farklı yaptım ben yani.
Bir bakayım ben tadına önce. Oo.
Az önce de annem de aldı. Kurabiyenin içi yumuşak olacak şu şekilde. Ben bunu
Tam dişime göre.
güzel olmuş mu?
Çok.
Hayır. Ben bunu ununu malzemenin içine katmadan önce 190 derecede 15 dakika boyunca fırında kavurdum. Kavurduktan sonra tekrardan pişirdim. Bunun hamurunu normalde çiğ de yiyebilirsiniz. Ben yedim birazcık, çok güzel oldu. Hayır, gerçekten çok güzel bir tadı oldu. Çiğ de güzel.
O hayret tencere değil de şeyde fırında.
Evet. Unu fırında 190 derecede 15 dakika boyunca ilk önce kavurdum. Kavurduktan sonra malzemelerle ekledim. Sonra tekrardan 12 dakika boyunca pişirdim.
Pişmiş zaten, onu kavrulmuş. Ama hakikaten harika bir nefis leziz.
Çok değişik oldu.
Lezzet çok değişik olmuş. Biraz neden sessiz konuşuyoruz? Hakan da tabii uyuyor ya. Ufacık şeye hemen bıgırdanıyor yavrum.
Bu aralar huzursuz olduğu için uyku düzeni de bayağı bir bozuldu.
Dişlerinden.
Dişlerinden dolayı.
Evet.
O uyuduğu zaman afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
En çok da İsmail bayılacak buna.
Bu kadarcık mı?
Yok, bir tepsi daha var.
<laughs> Çünkü ben bunu alırım gece yanıma da yani.
Fırında bir tepsi daha var çünkü.
Bana yetmez o.
Annemin gece yemeleri meşhurdur. Bu bir tabağı annem gece yanına alır. Kalktıkça yer, sabaha kadar yer.
Sabaha kadar gözümü açtıkça atıyorum ağzıma. Gözümü açtıkça atıyorum ağzıma.
Ama kan şekeri düştüğü için annem yiyor. Çünkü normalde yemez aslında.
Evet.
Yemezse el ayağı titriyor ve bir anda halsizleşebiliyor. O yüzden yemek zorunda. Bu tam sana göre.
Aynen, tadı da hem harika olmuş. Öyle güzel yani, aşırı fazla tadı yok. Tam benim yiyeceğim gibi olmuş. Ben aşırı tatlı yiyemiyorum biliyorsunuz. Ama buna bayıldım. Böyle bir tabak başucumda.
Evet, bir tepsi daha var. Bir tepsi de bundan biraz daha fazla var. Bunun içinde 8-10 tane falan var. 10-12 tane de fırında olsa 20-25'e yakın bir şey. 22 tane falan çıktı herhalde büyük ihtimalle.
Tamam, tam bizlik.
Evet, tam bir aile yetecek kadar tam bir dediği gibi bizlik bu. Umarım beğenmişsinizdir.
Şimdiden yapacak olan arkadaşların eline sağlık ve afiyet olsun diyoruz.
Evet.
Muhakkak deneyin.
Evet, bunu denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Unu önceden 190 derecede 15 dakika mutlaka kavurun. O unun kavrulduktan sonraki tadı daha bir farklı oluyor ve kurabiye çok farklı bir tat veriyor. Ve gerçekten de çok güzel oldu.
Ve hem kurabiye diyorsun, içi yumuşacık.
Evet, içi yumuşacık çünkü.
Yumuşacık.
Yani bu içi yumuşak olması da normal yani. Çünkü altı çok güzel kızardı 12 dakikada. Çok güzel oldu diye
Evet, inşallah kızımdan daha böyle farklı şeyler annesi için ben bekliyorum. Tabii sizin için de tarifler ama ben yemek için.
Evet, ben yapıyorum, evdekiler yiyor. Ben yapıyorum, Gülcan telefon açıyor. Ona gönderiyoruz bazen.
Evet, yani çeşit çeşit bekliyorum senden.
Hep beraber yiyoruz. İnşallah.
İnşallah, evet. Ne yapalım?
Videomuzu sonlandıralım artık.
Peki.
Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bundan sonraki bir sonraki videomuzda <laughs> görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.